Türkiye'de hiçbir takımın formasında Atatürk'ün amblemi yok.
Samsunspor'un resmi olmayan sonuçlara göre T F F ikinci Lig Beyaz Grup şampiyonu olarak T F F birinci Lig'e yükselmesi ve takımın elli beşinci doğum günü Atakum'da büyük coşkuyla kutlandı.
Atakum Belediye Başkanımız. Samsunspor'un kuruluşunun elli beşinci yılı. elli beş aynı zamanda Samsun'un plakası. Saat, saat bugün yirmi elli beş, elli beşleri bir araya getirdik ve Samsunspor'un kuruluşunu hep birlikte genç Samsunsporlularla birlikte kutluyoruz.
Saat yirmi elli beşte bin adet meşale ile gökyüzünü kırmızı beyaza boyayan Atakumlu Şimşekler, T F F ikinci Lig'de kalan maçların oynanmayacağı kararının ardından çifte mutluluk yaşadı. Etkinlikte Atakum Belediye Başkanı Avukat Cemil Deveci, Samsunsporlularla Samsunspor arasındaki aşkın tarif edilemez bir noktada olduğunu söyledi.
Bugünden itibaren Samsunspor birinci ligde. Ama, ama, ama bu bize yetmez. Bize yetmez. Biz ne istiyoruz Samsunspor'dan? Süper Lig istiyoruz. Süper Lig. Öyle mi? Evet, Süper Lig istiyoruz.